Başlattım abi. Aa, bir saniye. Keşke de başlatmasaydım. Broadcast. Şunu bir bin yapayım da bari. Yanlış yaptık. Neyse tamam. Hey. Hmm, bildirimi geldi değil mi sana?
Hı hı.
Tamam. Hmm, tamamdır.
Daha şimdi geldi hatta.
Aynen. Sen ne yapıyorsun? Bunu hiç anlamadım.
Ya öylesine süs gibi bir şey yapıyorum da. Az önce gördün mü bilmiyorum, evimin üstüne gök gürültüsü düştü.
Hmm.
Evim çarpıldı. Evimin üstüne gök gürültüsü düştü hakikaten.
Çok.
Hatta şuraya. Bak.
Oha ne güzelmiş buradan atlaması.
Buraya.
Çok güzel buradan atlaması.
Daha benim yapacağım daha çok şey var bu evde.
Yuhu.
Bir evimin içine girmek ister misin?
Yok, gerek yok.
Bir şey fark edecek misin ona bakacağım sadece. Bir şey fark edecek misin ona bakacağım. Gel. Ee, evim değil mi?
<laughs> Burada değil. Ne fark? Fark ne? Hiçbir şey. Yoksa yerin altından bir şey mi yaptın?
Gerçekten fark etmedim mi ya?
Ne?
Bul.
Anlamadım ki sen ne yapıyorsun?
Ya bul, bir şey yaptım ben, bul.
Ne yaptın ki? Şurada bir şey var sanki.
Şunu kır, yerine ziko. Ee.
<laughs>
<laughs>
Aha ben çanlatamıyorum.
Fark etmedin değil mi? Gel. Gel göstereyim gel.
Vallahi fark etmedim ne yaptığını.
Gel.
Bir dur. Heh. Ne yaptın Allah aşkına?
Bunu insan fark etmez.
<laughs>
Kal orada sen orada.
Fark etmedin değil mi hiç?
Yok, fark etmedim cidden. E nasıl fark edebiliriz ki?
<laughs> Aslında kolay fark ediliyor yani.
Hiç mümkün değil.
Sadece dikkatli bakman gerekiyor, o kadar.
Hayır, hiç hiç de bile.
Hiç görmedim, fark etmedin orayı.
Nasıl görebilirsin ki? Göremezsin. Mümkün değil. Aa, bir dakika, ama şöyle de bir şey var, doğru. Orada bir boşluk var. Evet. Neyse.
Ben neden etra evin etrafına o çerçeveleri koydum?
Fark edilmesin diye.
Neden? Bak şimdi, bak şimdi. Diyelim şurayı kırdım. Sanki içeride bir oda varmış gibi gözüküyor.
Bak oradan gözüküyor. Evet, bir çekelim misin? <laughs>
<laughs>
Evet, aynen. Neyse, videoya geçelim. Ay, video dedim pardon, yayınımıza geçelim. Evet gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün şehir yapımımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, gelmek isteyen gelebilir.
Bedava. <laughs>
Ee, hiç video, ay, hiç canlı yayını izlemeyenler e, en baştan şehrimizi gösterelim. Burada ne vardı? Neydi buraya? Girişin yanında kulübe değil mi?
Hı?
Abi Facebook'tan yine bir bildirim geldi. Neyse. Abi bu biraz şey olur ama neyse, tamam, tamam ya. Ee, burada takipçi odası var. Şu anda bu kadar var. İleride daha fazla büyüyecek. Hatta bir üst katını da göstereyim. Alt taraf bittiğinde buraya geçeceğiz. Neyse. Şurada.
Ben de buraya bir tane ranza yapmışım.
Neyse. Şurada da bir gökdelenimiz var. Hatta orayı ben yaptım. Sadece ben. <laughs> Hiç yeğenim yardımcı bile olmadan yaptım.
Çünkü benim de bir işim var burada yani.
Evet. Ee, burası da yeşillik bir alan. Park gibi bir yer. Burayı yeğenim yaptı.
Ee, onu kaçıncı kez gösterdik?
Ee, bir sürü kere gösterdik yani. Ee, bilmeyen olduğu zaman ben gösteriyorum. Buralar arsalar. Ee, gelen arkadaşlar olduğu zaman burada ev falan yapabilir. Burası Lord Gamer Halil'in. <laughs> Hikayeyle.
Kontrol C. Hemen bir Discord'da bir bakayım. Bir paylaş.
Ay.
Bir paylaşayım onu. Aa bir dakika, niye böyle oldu ya? Tamam. Hmm, yayını paylaştık. Burada yeğenimin evi bu arada, söyleyeyim.
İçine gizli oda yaptım.
Gizli oda yapmış kendisine. Şurada bir yerde. Gösterdik zaten ya, boş. Boş ver. Ay, bu arada bunu niye yaptın onu söyleyebilir miyim? Hani
Hiç öyle işte ya. Aklıma bu geldi.
anladım peki.
Aslında istesem daha yaratıcı bir şey yaratabilirim buraya. Böyle yaratıcı dev gibi bir şey yapabilirim.
Hmm, öyle tamam. Bugün bu gökdeleni bitireceğiz. Bitiremeyeceğiz gerçi de neyse. <laughs> Bitiremeyiz bunu ya.
Neredesin sen ya?
Hı?
Acaba şu taraflarda mısın?
Ben gökdelendeyim.
Geliyorum ben de.
Yardım edebilirsin.
Bilmiyorum, belki ederim.
Abi bu tek başımıza da bitiremiyoruz bunu ya. Tek başına da bitiremezsin.
Aşağı bakabilirsin, ben geldim.
Neredesin sen? Seni göremiyorum ben. Ya da yukarımdasın.
Gel gel bak ben seni gördüm.
Neyse ben şu camları halledeyim de.
Aşağı gel. Lütfen.
Dur camları halledeyim. Dur bir chat, chat'e bakayım.
Bak siyah beyaz bir şey var istersen. Siyah bir şey.
Nasılsın kanka, benim Ayaz? <laughs> Aga görüyor musun? Görüyorum. Merak etme. Hoş geldin. Abi yalnız yayına çok az kişi geliyor ya. Çok mutsuzum. <laughs> Neredesin?
Evet. <laughs>
Ha, lag oldu.
Sen
Aa, ee?
öl. <laughs>
Ne oluyor buna?
Sen ne oluyormuş ona? Ben de göremiyorum nedense. Neyse ben gök gökdelenimi yapmaya devam edeyim.
Hakikaten mi?
Aga benim Aga benim Discord'da paylaşayım mı?
Ben de sana yardım edeyim. Ne alacağım Allah aşkına? Sadece mavi cam mı?
Aynen, mavi boyalı cam al. Aga benim D J'ye paylaşayım. Konuşamadım. Sağ ol reis. Benim Discord'u paylaşayım mı diye. Ee, yapabilirsin kankam. Ee, izleyici gelmesi lazım biraz. Böyle olmuyor çünkü. Şu gökdeleni de bir bitirsek var ya, güzel olacak da.
Daha çok var.
Komut bloğuyla olmuyor. <laughs> Onu söyleyeyim.
Yanlış mı?
Yani
Yanlış renk camı almışım.
mavi cam şey yapmıyor ya. Bu arada konuşamıyorum, lanet olsun bana. <laughs> Son zamanlarda like'larımız düşmeye başlamış ya. Ah, hele o Undertale videosunu çektim. Bilmiyorum, ilgim görmedi, bir şey mi olmadı, görüntülenmesi çok az. İnanılmaz ya. Aha, Safiye oyundan ayrıldı dedi. İsteyerek mi ayrıldın yoksa? Bu arada yayın çok gecikmeli, onu da haberini söyleyeyim. Konuşamadım ya, neyse. Yayında baya bir milisaniye gecikme var. Onu da söyleyeyim. Delay çok fazla aslında. Daha doğrusu. Tamam. Tek kişi olunca sıkıcı oluyor.
Ya nedense bugün pek canlı yapasım gelmiyor sanki.
Canlı yayın yapasın mı?
Hı hı.
Sen mi yapıyorsun yoksa yayını? <laughs>
Yani katılasım pek gelmiyor diyorum.
Ha. E bana yardım et en olmadı.
Bir dakika. Oynamıyor diyor.
Nasıl yani? Nasıl yani? Selfie davet attım. Niye öyleymiş ki? Ha, senin şey de gözükmüyor. Ha, yine kapatıp açmak zorunda kalabilirsin. Ha, biliyorum sıkıcı ama.
Acaba şey mi yapsak artık bu şeyi canlı yayına çekmek yerine video mu çeksek?
Millet öyle ya, sevmez ya. O yüzden.
Neden ki? İstedikleri zaman izlerler bence.
Evet, canlı yayında da istedikleri zaman izliyorlar.
Ama bazen kaçırabiliyorlar.
Bittikten sonra tekrarını izleyebilirler. Yani yayın bittikten sonra tekrarını izleyebilirler. O sıkıntı değil. Neyse. Ben de şey yapayım. Bir kat daha yükseğe çıkacağım. Hmm, ama küçük küçük yapacağım bunu. Ee, nereye gidiyorsun?
Bir dakika.
Hemen de gidiyor. Evet.
Bir dakika geliyorum. Özür, <laughs>
Yavaş ol canım benim ya.
özür dilerim.
Ya bu yeğenimle beraberiz ya. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Arkadan gelirken çarpıp da geçtim.
Ya arkadaş.
Ama yanlışlıkla oldu.
Batu Ekmekçi. O reis. Hoş geldin.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet sor.
Acaba bunlardan hangisi reis?
<laughs> Hangisi reisti? Ya sen şaka mı yapıyorsun Allah aşkına?
Yok öyle değil. Yani genelde reis diyorsun ya hepsine.
Bizim biz genelde öyle deriz.
Genellikle.
<laughs> Yakın.
Hepsine aynı şeyi kullanıyorsun, o yüzden sordum.
Yakın dostlarımıza öyle deriz kardeşim. Batu Ekmekçi'yi çağırdım. Sen adamsın.
Tamam.
Bugün keyifler yerinde mi gençler? Umarım iyisinizdir. Biz şahsen iyiyiz. Bu arada gelemedin mi oyuna? Batu kankam sen de gelecek misin?
Kulaklık düşecek biraz daha kafamda.
Ya da Ayaz seni de çağırabilirim. İsteyen olursa gelebilir.
Evet.
Haberiniz olsun.
Hem gelirse daha eğlenceli olur.
Aynen öyle. Biz niye sessiziz şu an?
Hmm, dıt.
Ne dediğini anlamadım.
Dıt. <laughs> Yani bilmiyorum. Ama şey hani sessiz oluyor, ben de böyle dıt yaptım. Of.
Ha tamam.
Gelemiyorum.
Gelemiyor musun? Açıp kapatmayı denedin mi bu arada? Safişim.
Denedim. Hep böyle oluyor canlı yayın.
Anladım. Tıs. Aa, bir şey oldu yayına. Resmen Skyblock'la uğraşıyorum şu an. Tamam. Ee, işini konuşamadım bu arada. Ne yapman gerekiyorsa yap. Ben de arkadaş olsam gelirdim. Senin nickin ne Ayaz? Ben ekleyeyim seni.
Gelecek mi?
Hmm, aynen.
Ya ama. Bıktım şundan.
Bir dakika göster şunu. Abi birisi S A yazıyor, o göstermiyor. Ne iştir ya?
Ayaz da mı gelecek?
Ayaz Reis. Tamam.
O da mı gelecek?
Aynen.
Oley!
Şey bu arada Batu'nun bir işi vardı da o yüzden gelemeyebilir o.
Batu kim ki?
O kim? Tanıştırmadım değil mi? <laughs> Beni de ekle.
Aslında Ayaz'ı da bilmiyorum.
Bu bir dakika abi. Bunu biz engelledik mi?
Bir dakika. Abi bunun şeyleri niye ş- e, konuşamadım. Bunlar niye inceleme için bekletiyor? Allah Allah. Jisav seni e, konuşamadım bu arada.
Hı, oldu sonunda. Umarım bu kez gelir ya.
Senin gönderiler ne bileyim. Onun gönderileri şey olmuş. Ha bu arada üç tane Z'ydi bu. Abi bilgisayarda kafayı yedi. <laughs> G G oldu kayıt.
Rüya. G G.
Beni tanıyorsun. Anlamadım ki, bir dakika. Abi her yayında böyle böyle mi olacak ya? Ayaz Reis diyorum. E aramıyor, ne iş bu? Ha tamam, şimdi oldu. Düzeldi. Tamam, seni de alayım.
Ya.
E, ekleyeyim. Yalnız iki saate giriyor bu da ya. Sava da alayım. Beni de alır mısın diyor. Seni de alayım. Yalnız her önüme geleni aldığım zaman bir tedirgin oluyorum ya nedense.
Var ya.
Hmm.
Eğer senin arkadaşlarınsa onlar bir şey yapmaz ki.
Hmm, yeni gelen mesela her önümüze gelen kişiler oldu, olduğu zaman ee, şüpheleniyorum ya nedense.
Yani aklıma bir şey geldi.
Dur bakayım bir dakika, şu arkadaşı da alayım. E, ekleyeyim daha doğrusu. J S A Y T bu mu? Tamam. Adam man. Sen şey yapıyorsun değil mi? Camları böyle camları koyuyorsun değil mi?
Evet. İstersen ne kadar yaptığıma bakabilirsin.
Bakarım şimdi birazdan.
Daha şimdi katıldım oyuna.
Gelemedi. Ekledim seni. Ekledim Ayaz. Selamünaleyküm abi. Hoş geldin Halil. Aleyküm selam.
Halil abi mi geldi?
Aynen öyle.
Evet. Şu an işlerinde en iyi Halil abiyi tanıyorum.
Ha Jisab kanka. Ha pekala. <laughs> Herhalde ekledim, bilmiyorum. Eklemedim mi acaba?
Beni bir yetkili yaparsın bak, Batı ekmek için <laughs> çağırdın. Adamın işleri var ya. O şu an şeyle uğraşıyor. E, kendi sunucusuyla uğraşıyor. İleride ben onun hakkında video falan çekebilirim. E, çekebilirim.
Hı. Daha önce biriyle ilgili de çekmiştim.
Aynen. O tanıttığım Griotex'ti.
Grotex.
Şimdi D T M C P'nin şey sunucusu oldu. Ee, ne sunucusuydu? Skyblock sunucusu oldu. Onu da tanıtacağım. Burası ne alemde? bir iki üç. Dur bir mod yapayım da. Ama her önüme gelen